Gaziantep'in bulunduğu coğrafyası nedeniyle bölge kentleri arasında önemi var. Doğuyu batıya bağlayan bir aksın üzerinde, İpek Yolu'na yakın oluşu, İpek Yolu'nun üzerinde olması Gaziantep'teki ticari hayatı geçmişten beri diri tutmaktaydı. Halen Gaziantep bir ticaret şehri, gerek sanayisiyle gerek ticaretiyle bölgenin lider kentleri arasında. Böyle bir kentte yaşamanın, idareci olmanın bir takım sorumlulukları da var. Öncelikle eski hükümet konağımızı bir sanat merkezi olarak restore ederek çocuklarımıza, gençlerimize, halkımıza da çeşitli kurslar, eğitimler vererek ilgilerini sanat alanına çekmek, özellikle gençlerin bazı bağımlılıklardan kurtulmasını sağlamak için böyle bir merkez hayata geçirdik. Bu merkezi de hem şehrimize, hem ülkemize, hem de yurt dışına tanıtmak için bir takım etkinlikler yapmamız gerekiyordu. Yaklaşık bir yıl önce açılan merkezimizde şimdiye kadar çeşitli etkinlikler yapıldı, çeşitli sergiler açıldı. Ancak uluslararası boyuta taşırken bir çalıştay yapmayı planladık. Burada daha önce de birlikte Gaziantep için birkaç eser yapan sanatçı arkadaşımız vasıtasıyla ArtClan'la tanıştık. Bu düşüncelerimizi paylaştık. Onlar da uluslararası sanatçılar getirebileceğini ve konularında başarılı olmuş sanatçılardan oluşacağını bahsettiler. Fikrimizi tabii ki belediye başkanımıza aktardık. Belediye başkanımız inanın bu konuda çok duyarlı ve heyecanla hemen yapmamızı istedi.
ArtClan 5 üyeli bir oluşumdur. Türkiye'de ve yurt dışında sergi çalışmaları, sanat çalıştayları, sanatla ilgili bütün etkinlikleri gönüllü yapan bir oluşumdur. Ben bu oluşumun üyelerinden biriyim. Gaziantep Workshop'u benim sorumluluğumda olan bir workshop. Küratörlüğünü ben yapıyorum. Gaziantep'te sanatçı olarak benim kişisel projelerim var. Şehitlik anıtı veya kültür takları gibi. Bu çalışmalar sırasında Gaziantep'e gidip gelirken buradaki kültür birikimi, inanılmaz mozaik. Her zaman için burada bir çalışma yapma isteği uyandırdı bende. Ve bunu arkadaşlarımla paylaştığımda ve belediye yetkilileriyle paylaştığımızda ortak bir sinerji doğdu. Bu sinerjiyle 20 arkadaştan oluşan bir çalıştay yarattık. Konseptimiz Gaziantep. Gaziantep'in bütün tarihi ve günümüzün değerleriyle sanatçıların arasındaki yolculuğu yapmak istedik.
Antep çok güzel bir şey. Ben bu kadar medeni görüneceğini hiç düşünmüyordum. Belediyenin katkılarıyla ve yönetimin katkısıyla inanılmaz mekanlar yapılmış. Bir kere dünya çapında bir müzeleri var. Harika bir mozaik müzeleri var Zeugma için. Sanata ve sanatçıya verilen önemi görüyorsunuz şehirde.
Geçtiğim sokaklarda fark ettim ki hakikaten burası bir kültür dokusu, yani inanılmaz bir yer. Ve kültürlerin birbirinden etkileştiği, farklı dinlere mensup hatta insanların birlikte yaşadığı bir yer.
J'aime beaucoup, j'aime beaucoup. C'est très, très différent de la France. Ça me change beaucoup, c'est très bruyant. Mais j'aime beaucoup, c'est très agréable de voir toutes ces différences, même dans l'architecture. Et les gens sont très accueillants, la nourriture est extraordinaire. Donc pour moi, c'est un beau voyage que j'ai fait. Ouais.
Şehir muhteşem. Hakikaten çok Avrupa'yı bir şehir. Mimarisi falan muhteşem zaten. Özellikle gittiğimiz kültür merkezi, şimdi ressam arkadaşlarımızın da çalıştığı mekan muhteşem yapılmış. Belli ki çok iyi elden çıkmış orası. Zaten şehrin mimarisi insanı büyülüyor hakikaten, çok acayip, sanki başka bir yerdeymişsin gibi hissediyorsun. Ne bir Avrupa, ne Doğu, ne neresi olduğunu ben de bilmiyorum ama çok çok güzel bir yer. Bu his de güzel.
It's my first time in Gaziantep, but I like the town. They have a very interesting history. As they told us, this was one of the first cities in Turkey, one of the oldest cities. And so there is a much history around to see and very nice old town, and it's a very interesting city.
Bir sürü kültürün geçtiği bir nokta burası. Zaten köprü diye anılıyor. Kültürel bir köprü. Buradaki workshop'un teması bir anlamda da kültürel köprü. Geçişi ifade etmekti. Bu şey devam ediyor diye düşünüyorum hala. Onun için her anlamda zengin bir bölge burası. Hem ekonomik anlamda hem kültür anlamında.
I am very impressed by the local culture and the city. It's a very interesting surrounding. I've never been here. This is the first time, so it's interesting to research a little bit. And almost everything is made of stone, and I really love stone. I'm very impressed by the architecture and everything else. So.
Biz zaten bir konakta kalıyoruz. Daha doğrusu grup olarak iki konağa bölünmüş şekildeyiz. Her iki konak da birbirinden çarpıcı ve güzel. Benim odamda 6 tane kuş yuvası var. En üstte 4 tane önden kafesli, arkası pencereli. Hani kuşlar yuva yapıyor ve içeriden de siz o kuşların sesiyle sabah uyanıyorsunuz veya onların hareketlerini görebiliyorsunuz.
Her geçen gün yeni bir yer keşfediyoruz. Bugün çok güzel yerlere gittik. Enteresan mağaralar gezdik. 6000 yıllık ilk ibadet olan yerlermiş. Çok etkilendim yani. Her gezdikçe yeni bir yer keşfediyorum. Çok güzel.
Bey Konağı'nın arkasındaki tarihi mahalleyi gezebildik. Daha sonra bize sanat merkezinde bir briefing verdiler bu yeraltı mağaraları hakkında ki oraları gezmek gerekiyor ama zamanımız yok. En etkileyen kısmı Zeugma. Bu arada tabii deli bir yemek kültürü var burada. Fakat bizim sorunumuz deli acı koyuyorlar her şeye. <laughs>
Gaziantep have a historical contact with art. I mean, we have been in the Museum of the Mosaic, And there is an amazing and huge high quality of art. So in this context, I think they have to continue to have this kind of connection from the past to the future. So there is some empty place in the middle, but I think in this way the politics of the municipality, they are going to promote the art and again to go in the main way of the culture, of the beauty, of the intelligence, of the positive way of the person.
Birkaç kere gelmiştim. Bir de Doğu insanını biliyoruz zaten. Yani hakikaten aşırı sıcakkanlı, aşırı misafirperverler. Ellerinden gelen her türlü ikramı yapıyorlar.
Kafamda Antep için hani öyledir böyledir diye hiçbir şey düşünmeden, kurmadan gelmiştim. Ama insanları beni çok etkiledi. İnanılmaz samimi, misafirperverler, çok ikramcılar. <laughs> Bu bir anlamda kötü bizim için tabii ki. <laughs>
Bize gösterilen sıcaklık, bulunduğumuz ortam, belediyenin bize gösterdiği çok özverili güzellikler, bir ev gibi hissettim. Yani ben akşamları kaldığımız konağa giderken kendi evime gidiyormuş gibi hissediyorum.
İnsanlar çok sakin, klakson sesi yok. Arabalar birbirine, yani insanlar rahatsız etmiyor durdukları zaman. Hep bir hareket ve enerjili bir yürüyüşleri var. Herkes bir şeyler yapıyor.
Bakırcılar Çarşısı'na gittik geçen gün. Oradaki esnafın yaklaşımı, bize karşı yardımsever halleri ve sıcaklığı, o iletişimi o kadar doğal, o kadar saf ki. Yani sizi ister istemez gönlünüzü bağlayan bir şey.
Bütün paramı bakırlara yatırdım. Ki her tarafta var, yok mu? Var. Ama o kadar güzeldi ki onlardan almak, onları görmek, o kadar doğal insanlar. Usta içeride çalışıyor. Satıcı değil, yapıcı. Orada yapıyor, kendi ürününü satıyor.
Hali hazırda esnaf çalışıyor, o çok güzel bir şey. Yani sadece şey değil, işte biz bunu yaptık, işte buyurun bu da ürünümüz gibi değil de orada yaşayan bir durum var. Daha samimi yani. Benim o anlamda hoşuma gitti ve etkilendim.
Gaziantep geçmişte ticaretinin yanında sanat ve zanaatla da uğraşan bir kent. Bütün Anadolu'da ve Türkiye'de son 50 yılda hızlı bir gelişme var. Ancak bu hızlı gelişme kültür konusunda aynı hızda kendini gösteremedi. Unutulan, unutulmaya başlayan değerler, Tekrar gün yüzüne çıkmalıydı. Bu düşünceyle biz Gaziantep'te Çekül Vakfı'nın da önderliğinde kale, çarşı, mahalle üçgeninde çalışmalar yapmayı planladık. İlk projelerimizden birisi Bakırcılar Çarşısı'ydı. Bu çarşı son derece önemliydi. Geçmişte Gaziantep'in ticaret merkezi olan bir çarşı. İlk başta biz bunu hayata geçirmek için projeler hazırladık. Bakırcılar Çarşısı'nı bir sokak sağlıklaştırma projesi kapsamında yaptık ve burada tekrar kaybettiğimiz sanatsal değerler gün yüzüne çıkmaya başladı. En önemli örneklerinden biri de Bakırcılar. Çekiç sesini duymaya başladık. Bakırcılar'da tekrar çocuk ve çırak eğitimi başladı.